Dünya genelinde nüfus artışı durma noktasına geldi. Yani yüzde birlik bir oran bile çok büyük bir e, sonuçtur getirtiyor. Genelde e, ekonomisi biraz düşük olan ülkelerde çoğalma var. E, ekonomisi yüksek olan ülkelerde de düşüş var doğumlarda. Ve bu Avrupa'yı tabii ki büyük bir endişe içerisine soktu. Çünkü nitelikli işçi konusunda baya bir e, şey çekiyorlar şu anda. Bir e, endişe çekiyorlar. Örneğin emekliler. Almanya'da şimdi ya- e, yaşlı kesimi çok olduğu için hep emekli kesimi. Tabii ki bunların sigortaları falan primleri için bir takım insanların çalışması gerekiyor. Bununla alakalı da Almanya dünya çapından eleman alıyor. Yani mesela dedikleri zaman işte e, biz şu ana alanda eleman arıyoruz denildiğinde hemen aklımıza Türkiye geliyor. Türkiye değil değerli dostlarım, dünya çapından eleman arıyorlar kendileri. E, onun için de iki bin yirmi beş yılında ben bir önceki videomda da söylemiştim. Kanada'daki göç modülünü harekete geçirecekler. Göç modülünde çok çok değişik güzel içerikler var. E, mutlaka e, bu zamana kadar işte yok benim şu belgem yetersizdi denilebilecek olan kişilerin de gitmeleri söz konusu gözüküyor şu an için. Yeni yasa, yeni paket yolda ve işte şu parti gelmiş, bu parti gelmiş, bu hiç kimseyi ilgilendirmiyor. Almanya sadece kendi ekonomisini ayakta tutabilmek için, yani ben Almanya için konuşuyorum. Çünkü diğer ülkelerle çalışmadığım için, sadece Almanya için çalıştığım için Almanya'yı baz alarak konuştum ben. Onun için değerli dostlarım, kendine güvenen, evlatlarına güvenen, işine güvenen her insan Avrupa'ya müracaat edip gidebilir. Vasıfları ve yetenekleri ve konumları uyuyorsa. E, bu video sadece bir bilgilendirme videosu oldu sizler için. Çünkü iki bin yirmi beş yılının ilk videosu ve yeni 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 sürprizlerle sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlarım.